Selamlar canım takipçilerim. Hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Tek fiyat plastik ürünleri geliyor. Çok güzel ürünler var. Ben de sizler için detaylı bir şekilde çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, e, videolarımı beğenmeyi ve e, sonuna kadar da izlerseniz çok sevinirim. Herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi plastik ürünleri var hep beraber görelim.
Şöyle göstereyim hemen sizlere. Şu şekilde bakın, böyle Hobby Life'ın şöyle bir Joker olarak geçiyor sepeti. Gayet güzel. Şöyle göstereyim hemen. Bu e, ne kadarlıkmış? Böyle on altıya yirmi üç böyle ölçüleri var. Hemen burada ise bakın şöyle huni, e, bu da böyle maşrapa bir litrelik bir ürün. Hemen bakın burada böyle süzgeç var. Bu süzgeç de yine bu da yirmi bire otuz iki olarak geçiyor. Şöyle bir süzgeç şu şekilde olanlar var. Gayet güzel. Bu da yine böyle ölçülü. Göstereyim sizlere şunu da. bir nokta iki litre olarak geçiyor bu da. Şöyle. Bakın böyle. Bu da bir nokta bir litre saklama kabı. Şöyle bir farklı bir rengi daha var. Bu da bu şekilde. No Frost kaplarından var. Şöyle göstereyim. Bu da bir nokta bir litre olarak geçiyor. Bakın bir de böyle bir litrelik bu şekilde desenli saklama kapları var. Gayet güzel ürünler. Dediğim gibi No Frost kapları bir litre, bir nokta bir litrelik. Şöyle iki litrelik böyle Fiesta kaselerden var. Bunlar da gayet güzelmiş. Bir de iki buçuk litrelik bu şekilde badyalar var. Böyle kare. Bu şekilde Trend Box olarak geçiyor. sıfır nokta dokuz litre. Bakın böyle. Yine sıfır nokta dokuz litre bu şekilde. Bu da bir nokta iki litre arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. bir nokta iki litre. Böyle şu şekilde iki bölmeli olanlar da var tabii ki. bir nokta yetmiş beş avokadolusu var. Bakın böyle saklama kapları gerçekten güzel. Bu şekilde. Şöyle bunlar da bir nokta iki litrelik bu şekilde dikdörtgen saklama kapları. Farklı saklama kapları da var. Hemen şöyle bakın göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde multi box olarak geçiyor. Bu şekilde tabak. Hemen diğerini çıkartayım. Bakın bu da böyle. Bir de şöyle olanlar da var. Bakın. Bu şekilde. Bir litrelik bu da.
üç bölmeli olanlar da var. Bakın böyle. Bunlar da üç bölmeli. Gayet güzel ürünler. Hemen şöyle bakın, bir de çilekli olanı da var. Şöyle. Farklı farklı ürün seçenekleri var. Bilginiz olsun. Bu şekilde bu da. Şöyle yuvarlak olanlar.
On bir lira. Gelin. Bunlar ne kadar? On bir lira.
Bakın böyle göstereyim size de. Farklı farklı saklama kapları bakın. Şöyle. Bu şekilde. Şu şekilde olanı da var. Hemen alt kısımlara da şöyle huniler var. Bakın şöyle. Bu şekilde ölçü kaşıkları. Hemen diğerlerine de bakalım. Dediğim gibi çok güzel böyle çeşitler var. Bakın böyle bir de bu da bir nokta bir litre, bir nokta iki litre. Şöyle. Şöyle. Dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bir bakalım bir diğerlerine de. Bakın böyle. Şu şekilde. Şöyle. Bu da iki litre olarak geçiyor. Dediğim gibi çok güzel ürün seçenekleri var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın şöyle bir de. Şu şekilde. Böyle. Kapağı böyle desenli. Cupcake'li. Gayet güzel ürünler. Şöyle minik ürünler de var. beş yüz milimlik bunlardan. Hemen diğerlerine de bakalım. Değil mi? Dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde bunlardan. Şöyle bakalım. Bu şekilde. Bakın böyle. Farklı farklı ürünler. Şöyle. Bakın bir de böyle çileklisi de var. Bunlar böyle gayet güzel ürün seçenekleri. Şöyle. Şöyle çileklisi, avokadolusu, çileklisi, bir de şu şekilde olanı var. Şöyle hepsini göstereyim sizlere de. Bu şekilde. Gayet güzel sepetler, badyalar. Bu şekilde ürünler. Dolu dolu ürün seçenekleri var.
Bakın böyle ikili olanlar da var. Şöyle. Her biri üç yüz milim. Bu şekilde. Şöyle ürünler. Dolu dolu ürün seçenekleri var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde böyle ürünler. Bakın şöyle de göstereyim. Yine tekrardan. Bunlar gerçekten çok güzeller. Bunlar böyle beş yüz elli milim. Söyleyeyim şu şekilde. Farklı farklı ürünler. Bakın şöyle yine kaseler bir nokta iki litre. Bu şekilde kaseler. Şöyle bir mikrodalga saklama kabı. Bu mikrodalgaya da girebiliyor. Bu da bakalım hemen ne kadarmış. beş yüz milimlikmiş bu da. Gayet güzel ürünler var burada. Şöyle hemen şunu da göstereyim. Bu da çok çok güzelmiş bakın. Yine burada da yine aynı şekilde mikrodalgaya giren böyle kap var. Hemen şöyle şuraya da bir bakalım. Bakın şöyle bir de sıvı, sıvı sabunluk var. Bunlar da gerçekten güzel oluyor. Şöyle sıvı sabunluklar. Dolu dolu ürünler. Bakın şu şekilde de var. Şöyle farklı farklı renkleri. Çeşit çeşit. Bakın bir de lavabo süzgeci var. Şöyle göstereyim. Dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var arkadaşlar. Şöyle sepetler. Bakın burada da böyle. Bu kaç litre? bir nokta beş litre. Bir buçuk. Şöyle gayet güzel. Hemen şöyle bakalım. Burada ise bakın şöyle. Yine burada tabii ki kapağı var. Şöyle bakın. Şu şekilde pembesi, bir de şöyle yeşil olanı var. Şöyle bir göstereyim. Şöyle sıvı sabunluklardan. Sıvı sabunlukları güzel oluyor. Gerçekten çok çok iyi. Bilginiz olsun. Çok iyi sıvı sabunluklar. Diğerlerine de bakalım da farklı ürünler var mı diye. Bakın bir de bunların şu rengi de varmış. Şöyle farklı farklı bakın moru, yeşili, şöyle pembesi. Bu renklerden oluşuyor. Şöyle göstereyim. Çok çok güzel ürünler var. Bakın böyle. Şu şekilde. Huniler. Sonra bakalım hemen. Şöyle. Bunlar da böyle. Kapakları yok şu an. Kapağı var da kendisi yok. Şöyle hemen göstereyim. Diğer ürünleri. Şöyle sizlere çıkartmaya çalışayım. Bakın şöyle. Ürünler de var. Bakın ikili saklama kapları var. Bunlar da gayet güzeller.
Dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle kare badyalardan var. Bakın. Şöyle. Şu şekilde kare badyalar. Bir de şöyle dikdörtgen olanlar var. Bakın. Bunlar da var. Dolu dolu çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şuraya da bakalım. Burada yine farklı farklı ürün seçenekleri var. Hemen bakın. Şöyle. Bunlar da bir litrelik böyle ikili olanlar var. İki bölmeli. Bakın bir de şöyle. Bu şekilde. Bakalım diğerlerini de şöyle. Bakın böyle. Şu şekilde olanı var. Bunlar da bir nokta iki litre olarak geçiyor. Hemen şöyle bakalım bunu da. Bu da yine böyle bir nokta bir litre. Şöyle. Başka var mı diye bakıyorum altlardan. Şöyle. Şöyle olanlar da varmış. Bakın ikili. Zaten mikrodalgaya da girebiliyor. Hemen diğerlerine de bakalım. Farklı ürünler de vardı burada. Hemen onları da göstereyim. Bakın böyle minik olanlar da var. Gayet güzel ürünler gelmiş. Şöyle kaseler de var tabii ki. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kase. Fiesta kase olarak geçiyor. Dolu dolu ürün seçenekleri var arkadaşlar. Bakın böyle. Hemen bir diğerine bakalım. Şöyle. Böyle ürünler. Bu şekilde. Çok güzel ürün seçenekleri var. Bakın böyle. Bu süzgeçler de gerçekten çok çok iyiler. Çok güzeller. Bilginiz olsun. Böyle No Frost kapları bir nokta bir litre. Şöyle göstereyim. Dolu dolu güzel çeşitli ürünler var. Böyle. Erzak kapları. Şöyle. Bakın böyle dolu dolu sepetler. Şu şekilde. Şunlar da çok güzeller. Bakın. Böyle şu şekilde.
Şöyle. Şöyle burada şu şekilde bakın. Bir de bu şekilde böyle bir sepet var. Bu da bir buçuk litre. Gayet güzel bu da. Şimdi dolu dolu güzel ürünler var. Böyle ürün seçenekleri. Sizlere böyle hepsini göstermeye çalışıyorum. Bakalım hemen şurada ne varmış. Bakalım. Bakalım şöyle. Bir de şu şekilde olanı var. Bakın. Şöyle. Bu da gayet güzel bir ürün. Şu şekilde de göstereyim. Gayet de güzel bir ürün arkadaşlar. Böyle dolu dolu çeşitler var. Bu şekilde. Bütün plastik ürünlerini gösterdim. E, detaylı bir şekilde inşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.